Merhabalar, ben diyetisyen Pınar Dağhan. Bugün sizinle bir diyetisyen nasıl beslenir, hep sağlıklı mı beslenir? Bu tarz sorulara cevap vereceğim. Hem de kısa bir süre önce Instagram hesabımdan bana soru sorun, cevaplayayım onları da diye duyuru yapmıştım. Soru soranlara teşekkür ediyorum. Genelde sorular birbirine benziyordu. Yani anlatacaklarım içinde aslında sorularınıza da cevap vereceğim. Sadece böyle soru cevap şeklinde bir video olmayacak. Onun yerine normal sohbet havasında geçsin istiyorum. O zaman başlayalım. İlk olarak ben sürekli sağlıklı mı besleniyorum? Hayır, sürekli sağlıklı beslenmiyorum. Benim de canım pizza çekiyor, hamburger çekiyor, waffle çekiyor, baklava çekiyor hani. Çünkü ben bunları yiyerek büyüdüm. Bu damak tadım bunlarla oluştu. Bilenler bilir, ben Gaziantep'liyim ve Gaziantep'in yemeklerini de bilirsiniz. Genelde karbonhidrat ve yağ ağırlıklıdır. İster istemez ben bunlarla büyüdüğüm için canım istiyor bunları. Çünkü sürekli sürekli yiyemesem de fırsatını buldukça yiyorum. Mesela geçenlerde memleketime gittim, bir hafta kaldım ve bir haftada tam 4 kilo aldım. 4 kiloyu alıp döndüm. Peki ben bunu nasıl aldım? Gerçekten yiyerek aldım. Hani Antep'in ekmeğinden tutun yemeklerine, tatlılarına, her şeyini çok güzel. Eğer giderseniz siz de hakkını vererek yiyin diyorum. Dönünce hallederiz biz kiloları. Şimdi şunları söylemek istiyorum. Sürekli sağlıklı beslenen biri olmak ister miydim? Tabii ki isterdim. Ama olamıyorum, yani kendimi kandırmayayım. Şöyle söyleyeyim. Benim canım eğer Burger King'de bir hamburger çekiyorsa ve bunun geri dönüşü yoksa, yani onu bir türlü yiyeceksem, bazen onların mesela Whopper'ını canım çekiyor benim. Peki gidiyorum, yiyorum. Peki ben ne yapıyorum Whopper'ı yiyince? Bir kere patatesini yemiyorum. Eğer canım çok çekiyorsa bir veya iki tane alıyorum. Mayonez koydurtmuyorum Whopper'a. Daha sonra yanında da soslardan sadece hardalını tüketiyorum. Onda da hem hardal seviyorum ben, kalori açından da, yani kalori bakımından da değil. Hardal seviyorum. Hem de hoşuma gidiyor yani. Genelde bu şekilde besleniyorum. Yanında ne içiyorum? Ayran içiyorum yanında. Gazlı içecek falan almıyorum. Onun yerine ayran tüketiyorum. En azından buradan şey yapalım diye. Ben şu konuda şanslıyım. O tarz içecekleri zaten sevmiyorum. Böyle gazlı içecekler falan sevmiyorum. Ben normalde Ice tea seviyordum ama artık çoğu ürünü şekersiz içtiğim için Ice tea de bana çok şekerli gelmeye başladı. Bundan dolayı onu da bıraktım. Genelde canım bir şey içmek istediğinde soğuk bir şeyler ya ayran oluyor, ya kefir oluyor ya da sade soda oluyor. Bu şekilde hani günlerim geçiyor. Peki ben gittim orada hamburgerimi yedim veya canım baklava çekti, onu da yedim. Asla ben baklavayı yemeyeceğim diye kendimi tutmam. Çünkü ben o baklavayı yemezsem başka şeyler yiyeceğim. Başka şeyleri sürekli tüketeceğim ve daha kötü sonuçlar doğacak ve ben çok pişman olacağım. En azından baklavamı yiyeyim ve ben ona göre düzelteyim diyorum. Peki ben bunları yiyince ne yapıyorum? Bunları yedikten sonra genelde o gün daha fazla hareket etmeye özen gösteriyorum. Normal günden. Peki tam anlamıyla karşılıyor mu bu? Tabii ki hayır, karşılamıyor. Çünkü ben bir dilim baklavadan 350 kalori alırken yürüdüğüm mesafeyi yarım saatte yani Yarım saatte koşsam böyle hafif tempoda onunla 360-400 kalori yakıyorum. Peki ben öyle koşacak mıyım bir saat? Koşmayacağım. Yani yediğim baklavanın kalorisini sporla karşılayamam. Bunu biliyorum. Peki ben ne yapıyorum? Baklavada ne var? Yani kaba taslak olarak söyleyelim. Bir diyetisyen gözüyle bakmayarak, yani siz de baklava yerseniz ya da o tarz bir şey yerseniz nasıl dengelemeniz gerek? Bunlardan bahsedelim. Şu şekilde dengeleyebilirsiniz. Baklavada kaba taslak düşününce ne var? Şeker var, yağ var ve un var. Peki bunlar neye giriyor? Karbonhidrat ve yağ grubuna. Pekala, ben karbonhidratını bir kere almışım. Peki ben ne yemeyerek bunu dengelerim? Bir kere meyvede şeker var. Meyveyi bir tık azaltırım. Normal günlerde beslendiğim şekilde. Mesela ben günde eğer 3 tane meyve tüketiyorsam farklı farklı, bunu ya 1'e düşürürüm veya o gün hiç meyve tüketmem. Daha sonra ekmek. Ekmek de aynı zamanda karbonhidrat kaynağı. Peki ben direkt mi hiç ekmek yemeyeceğim o gün? Hayır. Yani topu topu 1-2 dilim baklavanın tutabileceği kaç dilim ekmeği alabilir ki benden diye mantık yürütüp yine kaba taslak bir hesap yapıyorum. Kesinlikle diyetisyen hesabı yapmıyorum. Bunu siz de yapabilirsiniz diye basitleştirilmiş anlatıyorum. İki dilim ekmek de oradan keseyim diyeyim. Karbonhidrat kısmını hallettim mi? Hallettim. Geriye ne kaldı? Yağ kaldı. Peki ben bu yağı nasıl dengeleyeceğim? Şu şekilde. Peki ben genelde yağları nelerden alıyorum? Kuru yemişlerden alıyorum. Yemeklere kattığım yağlardan alıyorum. Salatadan alıyorum. Hani bu tarz şeylerden basit yağ, yani basit yağdan kastım böyle yoğurdun içindeki yağ ya da peynir içindeki yağdan bahsetmiyorum. Sadece kattığım yağlardan veya dışarıdan direkt olarak aldığım yağlardan bahsediyorum. Ben nelerden kesiyorum bunları? Kuru yemişten kesmiyorum. Çünkü kuru yemişten aldığım mineral ve vitamin benim hem sağlıklı beslenmemdeki, yani o sağlığımdaki yerlerini bildiğim için onu kesinlikle çıkarmıyorum. Onun yerine yemeklerdeki kısımlardan çıkarmalar yapıyorum. Mesela sebze yemeği yiyeceksem sebze yemeğini yağsız veya az yağlı pişiriyorum. Ya da çorba içmiyorum mesela. Ya ondan yağ almamak için. Salatalarıma yağ koymuyorum. Bu şekilde o günü dengeliyorum. Mesela şu hatayı da yapıyorsunuz. Bir öğünü çok dengesiz beslendiğinizde hemen ertesine hiçbir şey yemiyorsunuz veya yoğurt veya salatayla geçiştiriyorsunuz. Bu çok yanlış. Çünkü sizin ne kadar dengesiz beslenmiş olursanız olun açık olan yerleriniz var. Genelde dengesiz beslenmede, yani dengesiz beslenmeden kastım sağlıksız ürünlerin içeriği yağ ve karbonhidrattan oluşur. Hiçbir sağlıksız ürün yüksek derecede protein içermez. Peki ben neden proteininden vazgeçeyim? Gidip sadece salata tüketerek ya da yoğurdun içine chia tohumu katarak neden proteinden vazgeçeyim? O benim yapı taşım. Onun yerine akşam yemeğinde ızgara protein, yani ızgara et, tavuk, balık yanına yağsız salata tüketebilirim. Dengemi sağlamış olurum gibi düşünebilirsiniz.
Mesela dışarıda arkadaşlarla kahvaltı planı var. Yani şu anlarda tabii bunlar gerçekleşmiyor da inşallah bu kötü günleri atlatırsak bu tarz toplantılarda neler yapmamız gerek? Öyle beslendikten sonra ne şekilde dengeleyebiliriz? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Mesela kahvaltıya dışarıdasınız ve serpme kahvaltıyla o aile sohbeti sevdiklerinizle çok güzel bir kahvaltı masası. Tabii uzun sürüyor bunlar, ben de biliyorum. Çünkü ben de katılıyorum. Ve yedikçe yiyorsunuz. Farkına varmadan sohbet güzel. Yedikçe yiyorsunuz. Ne kadar kalori aldığınızı hesaplayamadınız. Neyden ne kadar yediğinizi hesaplayamadınız. En tehlikeli durum budur. Neyden ne kadar yediğinizi, porsiyon kontrolünü, yani illa az yeme anlamında demiyorum. Fazla yediğiniz miktarı da bilemezseniz dengeleme usulünü bilemezsiniz. Bazen böyle durumlar oluyor mu? Oluyor. Peki bu durumlarda ne yapmamız gerek? Nasıl dengeleyeceğiz? Onlardan bahsedelim. Ne kadar yediğimizi bilmiyorsak <clears throat> o zaman kafamızda neler yedim onları düşüneceğiz. Peynir yedim. Protein. Mükemmel. Yanında ben tabii Nutella'dan yedim veya reçel yedim, pekmez yedim. O karbonhidrat da almışız. O da harika. Daha sonradan yağ olarak neler yemiş olabilirim? Yani zeytin yedim, tereyağı yedim. Belki işte kızartma falan vardı. Onlardan atıştırdım. Sucuk vardı, salam vardı. Bayağı yediniz böyle her şeyden. İşte böyle durumlarda şunu yapıyoruz. Ben proteinimi almışımdır kahvaltıdan. Çünkü peynirler çeşit çeşit oluyor ve yiyorsunuz. Ben karbonhidratımı fazlasıyla almışımdır. Ona da eminim. Pekala. Protein, karbonhidrat, yağ. Bunları aldık. Peki ben ilerleyen zamanlarda genelde bu geç kahvaltılar, yani bu geniş çaplı kahvaltılar geç saatlere kadar sürüyor. Peki ben ne yapacağım? Bir de bitti kahvaltı. Süper. Daha sonra da akşam yemeğine kadar hiçbir şey yememe gibi bir şey yapmıyorsunuz. Onun yerine çay içiyoruz. Kalori içeren şeyler yemeyin. Tamam, kabul ediyorum ama bitki çayı için, kahve için, sohbete devam edin, dışarı çıkın, gezin, yürüyün, bol bol gülün. Gülmek çok iyi kalori yakıyor. Akşam yemeğine doğru, yani saat 6.30-7 gibi bir güzel yoğurdunuzu şimdi yiyebilirsiniz. Veya salata, çiğ sebze, içine hiçbir şey katmadan yağ falan, yani sos katabilirsiniz, limon gibi. Onları tüketebilirsiniz. İşte asıl böyle durumlarda akşamı yoğurt veya salatayla geçiştirmeniz lazım. Neyden ne kadar yediğinizi bildiğiniz zamanlarda asla akşamları veya devamında gelen öğünleri salata ve yoğurtla geçiştirmeyin lütfen. Sürekli diyet ya da diyet mantığı altında bunu düşünmeyin.
Pekala.
Siz sağlıklı beslenmeye çalışıyorsunuz. Siz bedeninizin ihtiyaçlarını biliyorsunuz ve onları vermek için çabalıyorsunuz. Sizin ilk amacınız kilo vermek olabilir ama bizim ilk amacımız sizin kilo vererek sağlıklı bir bedene ulaşmanız. Yani sürekli diyet mi yapacağım sorusunu soranlara şunu söylemek istiyorum. Sürekli diyet yapmayacaksınız ama sağlıklı beslenmek zorundasınız.
Diyet mantığını pek sevmiyorum ben. Çünkü diyet mantığı olunca şöyle oluyor. Ben normal besleniyordum, çok kilo aldım, diyet yapıyorum. Kilomu verdim, normal beslenmeme devam ediyorum. Öyle değil. Siz kötü besleniyordunuz, sizi normal beslenmeye çevirdik. Yani aslında diyet mantığı normal beslenmedir. Size ihtiyacınız olan her şeyi veriyoruz. Sürekli sürekli hani salatalar şunlar bunlarla değil. Sebze yemeğinden et yemeğine, kuru baklagil yemeğinden cacığına, etine, ızgarasına ne varsa aklınıza gelebilecek tatlılara hepsini veriyoruz. Bu şekilde sağlıklı beslenerek istediğiniz kiloya ulaştığınızda o beslenmeye devam etmeniz lazım. Yani bu diyet mantığı altında değil de sağlıklı beslenme mantığı altında buna devam etmeniz lazım. Ara ara detokslar yapabilirsiniz tabii ki. Çünkü vücut toksin topluyor, ödem topluyor, bunları atacaksınız. Hem şurada da buna değinmek istiyorum. Detoks mantığı sadece tartıda eksi görmek, ödem atmak mantığı değildir. Karaciğeriniz sizin vücudunuzu temizliyor. Detoks da karaciğere yardımcı olacak besinleri içeriğini arttırarak size detoks etkisini, yani karaciğere yardımcı oluyoruz aslında biz. Yani bu mantıkla detokslar yapılıyor. Pekala, devam edelim. Sıradaki soruya geçelim. Sıradaki soru da şu. Yediklerimi sporla eritirsem istediğimi yiyebilir miyim? Öyle bir şey yok. Çünkü dediğim gibi bizim sadece sizin üzerinizde düşündüğümüz kilo vermeniz değil. Bunun yerine sizin kilo vererek sağlıklı bir vücuda ulaşmanızı sağlamak istiyoruz biz diyetisyenler. Bundan dolayı da her istediğinizi yiyerek ve spor yaparak belli bir kiloya ulaşma gibi hedefiniz olmasın. Çünkü yediğiniz şeyler cipsse veya böyle abur cubur fast food tarzı, sucuk, salam, sosis tarzı şeylerse bunların içinde bulunan fazla sodyum, fazla tuz ve trans yağlar sizin sağlıklı bir bedene kavuşmanızı isteyen bizler için olmayacak şeyler. Çünkü bunlar sizin kalp damar sağlığınızı kötü etkileyecektir. O yüzden de bu tarz şeyleri size vermiyoruz. Diğer soru şuydu. Tatlandırıcı ile yapılmış ürünleri diyette öneriyor musunuz? Ben direkt karşı çıkıyorum tatlandırıcıya. Çünkü tatlandırıcı direkt şekerin yerini tutan bir şey değil. Tatlandırıcının üretim amacı ya da şeker hastalarına veriliş amacı şu: hasta şekersiz çay içemiyor veya şekersiz hiçbir şey yapamıyorsa amcaya veya teyzeye, hatta şu an kötü beslenmeden dolayı yaşlar bayağı düştü. Diyabet hastalarına şeker yerine peki o zaman hiç vazgeçemiyorsan tatlandırıcı kullan ama azaltman lazım diyerek biz o tatlandırıcıları veriyoruz. Tatlandırıcıdaki mantık şudur: bir geçiş aşaması. Şekeri bırakamayan birine direkt şekeri kesmek yerine tatlandırıcı ile yavaş yavaş azaltma istemidir. Sürekli tatlandırıcı, ömür boyu tatlandırıcı kullan diyen hiçbir doktor veya diyetisyen bulamazsınız. Çünkü son yapılan araştırmalara göre tatlandırıcı şekerden daha fazla vücudunuza zarar veriyor.
Ben tatlandırıcı ürünleri zaten önermiyorum. Ve yapılan diğer araştırmalarda tatlandırıcı tüketimini fazla yapan bireylerde zeka geriliği gözükmeye başlamış. Alzheimer olma riski artmış. Bunun yerine lütfen şekeri azaltın. İnanın zor değil. Her şey alışkanlıkla alakalı. Hep bu 21 gün challenge'ları var ya, hani 21 gün şekersiz beslenme şeklinde. Bunları deneyebilirsiniz veya yavaş yavaş azaltabilirsiniz. Tatlılık derecesini yavaş yavaş düşürürseniz zaten tat duyunuz da eşiğini ona göre ayarlayacaktır. Bu şekilde şekerden vazgeçebilirsiniz. Diğer soru şuydu, sağlıklı beslenme anlamında sizin tabularınız nelerdir diye. Sağlıklı beslenme anlamında benim tabularım kesinlikle rafine ürün kullanmamak. Peki rafine ürün neler? Beyaz un, beyaz şeker gibi işlenmiş gıdaları kullanmamak. Bunun yerine eğer şekerli bir şey yapacaksam bunu ya meyve şekerinden alırım veya eğer onlarla kullanamayacağım bir şeyse esmer şekerden alırım. Veya elma şurubu falan, artık günümüzde sağlıklı ürünler artmaya başladı. İşte elma şurubu, elma konsantresi falan gibi ürünler olmaya başladı. Bunları kullanırım. Yani benim sağlıklı beslenmedeki tabularım aslında şunlar. Benim vücuduma yararı dokunmayan hiçbir şeyi vücuduma almak istemiyorum. Baklavanın falan düşünecek olursak <laughs> baklavada en azından tamam zararlı şeyler var. Kan şekerini birden yükseltiyor ama süt yağı var mesela. Hani illa polyannacılık yapacaksak ben yine bir yarar alıyorum. Fıstık var. Fıstıktan yararımı alıyorum. Bu tarz şeyleri düşünerek bunları kabul edebilirim. Hani bunları da sağlıklı beslenmeye dahil edebilirim. Ama sadece eğer ben evde yapabiliyorsam kesinlikle beyaz un kullanmıyorum. Rafine şeker kullanmıyorum. Zaten sosis, sucuk tarzı şeyleri pek tüketmiyorum, sevmiyorum da. Eğer illa sucuk seviyorsanız, bu tarz şeyleri seviyorsanız kasapta yapılan veya markasını bildiğiniz sosisi hiçbir şekilde <laughs> önermiyorum, sosis salamı, ama salam yerine füme tüketebilirsiniz. Sucukları da ya güvendiğiniz bir markanın ya da güvendiğiniz bir kasaptan yaptırabilirsiniz. Bu şekilde aslında orta yol bulunabilir diye düşünüyorum. Gazlı içecekleri ben sevmiyorum ama sevenler için de alternatif olarak sodayı tüketebilirsiniz. Yani gazlı içeceği çok sevip bunun yerine hani kilo almamak için de zero veya light ürünlere yönelenler de lütfen tatlandırıcının zararlarını açıp okusunlar. Ben burada biraz değindim. Tatlandırıcılı ürünü tüketmek yerine kendisini tüketseniz daha iyi. İlla kilo almamak için yani birkaç kalori hesabı yapacaksanız o zaman kendisini tüketin, daha sağlıklı olacaktır tatlandırıcıdan. Ben her zaman şundan yanayım. Kimyasal ürünlerin, yani laboratuvar ortamında değiştirilmiş ürünleri tüketmektense Tanrı'nın yarattığı ürünleri tüketmeyi tercih ediyorum her zaman. Bunda şu da dahil, Ben genelde multivitaminleri önermiyorum ama önerdiğim zamanlar şunlar: mesela öğrenciler beslenmeyi düzenli bir şekilde yapamadıkları için, her istediklerinden yiyemedikleri için, yani kontrollü beslenemedikleri için multivitaminleri öneriyorum. Veya çok sıkı çalışan stajyerler veya internler, onlar da sıkı çalışma ve çalışma temposundan dolayı yine evde yemek yapamıyorlar ya dışarıdan sürekli yiyorlar ya da makarna çorba şeklinde geçiştiriyorlar. Onlara da multivitamin önerebilirim. Ama her istediğini yiyebilen, mesela kendim için konuşuyorum. Ben şu anda istediğimi pişirip yiyebiliyorum. Yoğun bir iş tempom ya da koşturmam şu anlık yok. Okula gidiyordum, geliyordum. Evden çalışıyordum. Bu konuda çok şanslıyım. Bundan dolayı her istediğimi yapıp yiyebildiğim için benim için multivitamine gerek yok. Ama siz eğer demin saydığım gruptaysanız multivitamin alıp kullanabilirsiniz. Marka olarak önerecek olacaksam da ben her zaman Solgar'ın ürünlerini beğeniyorum. Bu multivitaminde de Solgar VM2000'i kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Ben genelde danışanlarımda bunları öneriyorum. Sanırım kafanızda oluşan soru işaretlerine cevap verdiğimi düşünüyorum. Eğer vermediğim cevaplar varsa altına yorum olarak atın, oradan cevaplarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir diyetisyenin beslenme günlüğü adı altında ben bunları yapıyorum dediğim gibi. Sağlıklı beslenmek aslında o kadar da zor değil. Sadece birkaç püf noktası bilmek lazım. Hoşça kalın.